Merhaba arkadaşlar, Gri Ekonomi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Shiba Coin'e bakacağız. Shiba Coin'de güzel yükseliş yerlerindeyiz. Onlara bir bakacağız. Daha sonrasında da yakımlara bakacağız. Bir günde ne kadar yakım olmuş, İşte saatlik yakımlara bakacağız. Videoyu sonuna kadar izleyip eğer hoşunuza giderse beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Aynı zamanda kanala da abone olursanız çok mutlu oluruz. Şimdi şöyle bir başlayalım. Saatlik grafikteyiz. Şöyle güzel bir alt direnç seviyemiz var. Bundan destek alarak güzel bir şekilde ilerlemeye devam ediyor. Burada da aşağıya bir test etmiş. Üçüncü bir pardon. Burada bir test etmiş, yükselmiş. Tekrar bir test etmiş. Sonrasında güzel bir yükselmiş. Şimdi yine bir test var buraya. Buranın altına kırmaması halinde ki burada zaten bir iğne atmış. Tekrardan aşağı yönlü bir hareket olmaması halinde yukarı yönlü güzel yükselişler bekliyorum şahsen. Ki RSI'ye de baktığımızda zaten yukarıdan aşağı yönlü bir hareket var. Ama bu zaten alt seviyelerde olduğu için güzel bir yükseliş gelebilir. Diplerde olacağını düşünüyorum şu anki halinin. O yüzden RSI'ye baktığımız zaman da buradan güzel bir yükseliş geleceğini düşünüyorum arkadaşlar. Şurada bir de yakımlara bakalım. Toplam yakım başlangıçtan beri 410 trilyon. Toplam arz 999 trilyon. Burada da pardon, bu maksimum toplam arz. Bu da şu anki toplam arz. Bu da dolaşımdaki arz. Dolaşımda 557 trilyon var. Toplamda 589 trilyon, yani yaklaşık olarak 32 trilyonluk bir ara var. Stake'de de 32 trilyon sanırım, değil mi? Peki, evet, 32 trilyonda stake'de faizde insanların Shiba'sı var. Bu ne demek oluyor? Bu gayet güzel bir sayı aslında. İnsanlar Shiba'ya güveniyor ki, yükseleceğine güveniyor ki bunu stake'e atıyor, beklemeye atıyor. Öyle oradan bir kazanç bekliyor. Son 24 saatte %289'luk bir artış var. Çok iyi bir sayı. Yani neredeyse 3 katı yakım olmuş son 24 saatte. Ben şahsen Shiba'nın komünitesini çok seviyorum. İnsanlar coin'ine gerçekten çok bağlı ve çok değer veriyor. O yüzden sahip çıkıyorlar. Gördüğünüz gibi şu yakımlar bu community'den çıkıyor. Bu topluluktan çıkıyor. O yüzden Yükselişte devam ediyor. İnsanlar bu kadar fazla bir şekilde önem veriyorlar. Kendi coinlerine sahip çıkıyorlar. Video bu kadardı arkadaşlar. Videoyu buraya kadar izlediyseniz teşekkür ederim. Kısa bir video oldu. Gün içerisinde birkaç video daha atacağım. Sizleri sadece şöyle saatlik olarak bir haberdar etmek istedim. Buranın altına kırmaması halinde veya ufak iğneler atıp tekrar düzeltmesi halinde bunun üzerinde devam edebileceğini düşünüyorum. Bunun üzerinde devam etmesi durumunda da yaklaşık olarak 12-13'lere tekrardan görebileceğine inanıyorum. Zaten burada da önemli bir desteğimiz var. Şunu da bir göstereyim. Şurada şu seviyelere gelip burayı da test edecek. Aşağı yönlü sert bir düşüş olmaması halinde tekrar toparlayıp bunun üzerine çıkacağını düşünüyorum. 12-13'leri görebilir. O yüzden şu anda güzel yerlerdeyiz. Buralardan alım yapılabilir. Ama tabii ki kendi kararınızı kendiniz verin arkadaşlar. Bu videoda anlattığımız hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Video bu kadardı. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.